Selam arkadaşlar. Bugün annemle Edirne usulü Edirne yaprak ciğer yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Onun dışında sakatat pişirdik. Onu da göstereceğim. Ondan da yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Videoya başlayalım. Edirne usulü yaprak ciğer unluyoruz. Güzel unlayarak pişiriyoruz. Edirne usulü yaprak ciğer bu. Belki annemle babayani çorbası da yaparız. Bilmiyorum, yapar. Elinden her yemek geliyor. Özel şeflik yapacak kadın buradan üst makamlara duyurulur. <laughs> Yanına biraz domates, biraz biber, biraz kuru biber, biraz da soğan güzel olur. Ciğerimiz taze, güzel, günlük ciğer. Çok da harika. Bir de ufak da olsa size evi göstereyim. Burası benim odam. Şöyle gözükmüyor ama şuradan şöyle yapsam. Şöyle benim odam. Burası benim odam. Geri yerleri. Burası yatak odası. Kapalı, göstermek istemedim. Burası da salonumuz. Salonumuz. Gayet güzel bir aile evi. Böyle şeylerimiz var. Bu çok eski. Ben yokken de vardı. Hala var. <laughs> Şu an bakayım ciğerler pişiyor mu? Kaç dakikası var bunun?
Bir dakika.
Bir dakika mı? Tamam. Bir dakika sonra ciğerler pişiyor. Servis ediyoruz ve yiyoruz. Kurbandan kurbana et yiyenler izlemesin. <laughs> Ne yapalım?
Edirne usulü yaprak ciğer. İşte Edirne yaprak ciğer. Edirne usulü yaprak ciğeri yaptık. Ciğerim ben Arnavut ciğerini, işte normal ciğeri kızartma olarak, bir de yaprak ciğeri çok severim. Ciğeri severim genelde. Şöyle gözüküyor. Efsane bir şey. Efsane bir şey. Kolayla mükemmel gidiyor. Domates. Şunu bir ağzıma atayım. Bir tane domates. Efsane bir yaprak ciğer olmuş. İsteyen özel, isteyen arkadaşlarıma özenle kızartabilirim, yapabilirim. Edirne yaprak ciğer.